Geceleyin otobüste ne yana gittiğini şaşırır insan. Ne zaman geceleyin düşsem yollara, göz uykulu ben uyanık. Ne zaman camdan baksam karanlık, yüreğim sıkışır, aklım karışır. Senden uzağa mı, sana doğru mu gidiyorum bilemem. Bir telaş alır beni, korkarım. Yaklaşmaya çalıştıkça mesafe uzar diye. Karanlıklar düşlerimi bozar diye korkarım. Söyleyemem. Bir ışık görünür çok uzaklarda. Dağ başında bir evin penceresi mi? Hasta mı var evde? Sevinçten mi uykuları kaçmış biri mi? Neden yanar o ışık? Güneş mi bekler seni mi bilemem. Kuşkular kemirir yüreğimi. Tek bekleyen ben değilsem ölmek isterim, ölemem. Çiledir geceleyin yolculuklarım. Çiledir gelmeyecek olan seni bekleyişlerim.